Bu videoda bir önceki videomuzda e, ispatsız olarak verdiğimiz önermelerin ispatlarını vermeye çalışacağız. Bu önermeler ne der? Kısaca ondan bahsedelim. Bir grup ve bu grubun bir tane alt kümesi var diyelim. Bu alt küme hangi şartlar altında alt grup olur? Yani bu alt kümenin alt grup olma şartları. Bu önermede iki tane şartımız var. Çift yönlü bir önerme ama bir tarafı oldukça açık. Yani H alt grup G ise I ve iki i'nin sağlandığı açıktır. Zaten bizi ilgilendiren tarafı diğer taraf. Yani şu ikisi sağlanıyorken alt grup olması bizim için önemli aslında. Şimdi I ve iki i neden sağlanır? Neden bu açıktır? Çünkü H G'nin alt grubu, yani kendi başına da bir grup oluyormuş. Sadece G'nin altında bu ama. Yine kendi başına bir grup. E, grupsa kapalılık özelliği vardır. E, ters eleman, e, her elemanın tersi yine burada mevcuttur. Dolayısıyla H, G'nin alt grubu iken I ve iki i sağlanır. Gelelim diğer tarafa. I ve iki i sağlansın. O halde göstermem gereken H, G'nin alt grubudur. Ama bu ilk önermemiz. Bakın yani kullanabileceğimiz şey bu genel tanımdır. Genel tanım nedir? Bir grup, grubun altında bir küme alıyorum, alt kümesini alıyorum. Kendi başına bir grup oluyorsa alt gruptur demiştim. Tanıma gitmem lazım burada. Çünkü önermeyi tanımla kontrol edebilirim ben. Göstermem gereken H gruptur. Yani kendi başına bir grup. O zaman grup olması için ne lazımdı? Ondan bahsedelim. Bir kapalılık, iyi demeyelim şimdi buna, yıldız diyelim. Kapalılık, birleşme, kısaca yazıyorum arkadaşlar. Ee, etkisiz eleman ve ters eleman. Her elemanın ee, tersi mevcut mu acaba? Buna bakacağız. O zaman kapalılığa bakalım. X, Y eleman H olsun. Yine burada işlem olarak çarpmayı alıyorum ama genel bir işlem. Yıldız gibi de düşünebilirsiniz. Kolaylık olsun diye A B yazıyorum ben buraya. Olsun. E, X, Y eleman H olduğu açık. H'dir. Nereden? İ'den. İ'den. O zaman işlem kapalı demek. O halde kapalılık tamam.
Tamam. Peki her elemanın tersi, ters elemana bakalım. A eleman H alalım ya da X, Y'ye gittik madem X, Y'ye gidelim. X eleman H olsun. E, iki i'den iki i'den x üzeri eksi bir de eleman H. O halde her elemanın tersi var. Bu da tamam. Etkisiz elemana bakalım. E, etkisiz eleman için şöyle yapalım. E, A eleman H iken iki i'den neyi biliyorum ben? A üzeri eksi bir de eleman H. iki i'den bunu biliyorum. Peki i'ye dönelim şimdi. İki tane eleman var H'de. Birisi A. Diğeri A üzeri eksi bir. İ bana diyor ki bu ikisini işleme sokarsan o da H'de olur. Yani A, A üzeri eksi bir eleman H. Nereden biliyorum? İ şıkkından. E, A, A üzeri eksi bir nedir? Sonuçta bunlar G'nin elemanı. Dolayısıyla A, A üzeri eksi bir dediğim E'dir. E G'dir yani. O halde E G eleman H'dir. Zaten bizim burada etkisiz eleman dediğimiz grubun etkisiz elemanı alt grupta olması lazım. Bu da sağlandı. Birleşme özelliği. üç tane eleman alalım. A, B, C eleman H olsun. A, B, C eşit A, B, C mi? Bu direkt sağlanır arkadaşlar. Neden? Sonuç olarak bunlar H'nin elemanı ama aynı zamanda G'nin elemanı. Yani şurada diyelim G var. Şurada H var. Şimdi ben A, B, C'yi buradan aldım. B, C. E bu birleşme özelliği G'deki bütün elemanlar için birleşme özelliği sağlanmıyor muydu? Sağlanıyordu. O zaman burası için de birleşme özelliği sağlanır. Dolayısıyla kapalılık, her elemanın tersi, birim eleman ve birleşme özelliği mevcut olduğuna göre, şuraya birleşme diye belirtmiş olayım. Mevcut olduğuna göre o zaman ne diyeceğiz? Sonuç olarak H, G'nin alt grubudur. Bir diğer önermemiz e, yine G bir grup, H G'nin alt kümesi olsun. Bu sefer boştan farklı demiyor ama dikkat edin bu sefer boştan farklı olmasını şuradan sağlıyor. Tamam. H G'nin alt grubudur ancak ve ancak veya H'nin G'nin alt grubu olması için gerek ve yeter şart birim elemanın H'de olması, yani yine bu G'nin birimidir. Ee, ve bu H'den iki tane eleman aldığım zaman X, Y üzeri eksi birin H'de olması. Yine bir taraf açık arkadaşlar. Yani H alt grup G iken Ne demektir bu? H kendi başına grup demek. Kendi başına grupsa birim elemanı vardır ve kapalılık özelliği, ters eleman özelliği, bu iki elemanın çarpımı, tüm kombinasyonlar H'dedir. Dolayısıyla iken I ve iki i'nin sağlandığı açıktır. Zaten bize yine ne lazım? Tersi lazım. Yani bize alt grup olmak için anahtarlar lazım. Bir alt küme aldım. Şu ikisini sağlıyorsa alt gruptur demem lazım. O halde şunu göstermem, bu tarafını göstermem lazım. Ne diyelim o zaman? I ve iki i sağlansın. iki i sağlansın. O halde yine göstermem gereken ne? Tanıma gidiyorum. H grup. H'nin grup olduğunu, G'nin alt kümesi olduğunu biliyorum. Kendi başına grupsa G'nin alt kümesinden alt grubuna terfi etmiş olacak. Peki bakalım. Şimdi ilk olarak boştan farklı olduğunu söyleyelim. Çünkü boş küme grup teşkil etmez. Bu bazı ispatlarda söylenmez arkadaşlar ama biz burada söylemiş olalım. Zaten i'den E eleman H olduğunda H boştan farklı olduğu belli. Boştan farklı olduğu açıktır. Bunu söyledik. Birleşme özelliği var mı acaba? Birleşme özelliği, ona bakalım. O zaman H'den üç tane eleman alalım. A, B, C eleman H için aynı zamanda A, B, C, G'nin elemanı olduğunda otomatikmen yine bu sağlanmış olacak. A, B, C sağlanır. Bakın burada eleman H gibi bir şeyden bahsetmediğim için buradaki elemanlar aynı zamanda burada olduğu için otomatikmen bu sağlanıyor. Eleman H'de olanları şurada olduğu gibi kontrol etmem gerekiyor. Bakın. Yoksa birleşme özelliği H'de olup olmaması ile ilgili bir şey değildir. Onun için bu G'de olduğu için A B C otomatikmen sağlanır demiş olacağım. Etkisiz eleman açık zaten. Nereden açık? İ şıkkından açık. E, İ'den İ şıkkından E eleman H, etkisiz eleman, bu da var.
Ne kaldı geri? Ters eleman. Ona bakalım. Ee, her y eleman H için H için e, y üzeri eksi bir acaba H'de mi? Bakalım. Şimdi y H'de, E de H'de olduğuna göre o zaman E y üzeri eksi bir eleman H'dir. Neden? Şuradan bakın şunun yerine E aldım. Şun zaten Y olarak duruyor. O zaman E y üzeri eksi bir eleman H. Peki E y üzeri eksi bir nedir? Sonuç olarak bunlar G'nin elemanı olduğuna göre G'nin birimiyle G'nin herhangi bir elemanını çarptığım zaman kendisi olacak. Yani bu y üzeri eksi birdir. O halde Y'nin tersi eleman H. Çünkü E y üzeri eksi bir y üzeri eksi birdir. Yani E y'nin tersi y'nin tersidir. O halde gördüğünüz gibi her elemanın tersi de mevcut. O zaman tüm grup olma şartları sağlandığına göre ne demiş olacağız? H gruptur. Peki H grup olduğuna göre G grubunun da altında olduğuna göre o zaman H G'nin alt grubudur demiş olacağız. Böylece bu videomuzun sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı ihmal etmezseniz seviniriz. Ayrıca çevrenize kanalımızı önermenizi de bekliyoruz. Merak ettiğiniz sorular, konular varsa yorum kısmından veya maille bana bir şekilde ulaştırırsanız ilgilenebilirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.